Bu yıl kış sanki her zamankinden daha uzun sürdü. Hepimiz evlerde, kapalı mekanlarda geçirdiğimiz günlerden sonra ılık yaz akşamlarında bahçelerde geçirdiğimiz akşamları özledik.
Bugün biz de Evidea'dan seçtiğimiz deniz temalı ürünlerle deniz havasını bahçemize taşıdık. Ve bu dekorasyonumuzda son günlerin trendi sarılar, maviler, mercan renkleri ve mercan desenleriyle sakin, dingin, huzurlu bir ortam oluşturduk.